Selam. Artık böyle şeyler yapacağım serisine hoş geldiniz. Şak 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 şak. Türk siyaseti hobimi toplumsal hafıza yaratmak için kullanmaya karar verdim. Çünkü neden olmasın? <laughs> İyi halt ettin Ezgi'cim. Bir sen eksiktin, sen de geldin. Birazdan göreceğiniz tüm haberler Temmuz'un ilk 10 gününe ait gönlümü fethetmiş başlıklardan oluşmaktadır. İyi seyirler. Karikatür gördükten sonra kendinden geçen ve soluğu Taksim'de tekbir çekerek alan tayfayla başlayalım. Büyük Doğu Akıncıları da denilen bu ekip 19 Mart sürecinde, hatırlayın, Saraçhane yakınında olan Şehzade Camii üzerinden de atak yapmışlardı. Yallah Arabistan'a. Sıradaki haberimiz Saraçhane 100. gün mitinginden. Röportajdaki hanımefendi hepimizin duygularının tercümanı. Gelin hep birlikte izleyelim.
Bir AKP'li kadar iyi yaşamayı, adil muamele görmeyi hak ediyoruz. Eğer hak etmiyorsak, eğer eşit vatandaşlar değilsek biz de vergi vermeyelim, bu vatandan gidelim.
Öfkesinden dolayı tebrik ediyorum. Şimdi gelin İstanbul'dan Karadeniz'in hırçın sahillerine doğru gidelim. Rize'deyiz. Burası Kaçkar Devlet Hastanesi. Rize Milletvekili MR cihazı satın alımına kurdele keserek açılış yapma gereksinimi duymuş. Tüm Rize halkına hayırlı uğurlu olsun. 2 ve 5 Temmuz günleri arasında ülkenin Ege Akdeniz hattında o kadar fazla yangın oldu ki not düşmek adına bahsetmekte fayda görüyorum ve uzatmadan ilerliyorum.
Biz kömüre doymadık, daha fazla kazacağız.
Dedikleri için başlayan zeytinime dokunma eylemleri sonrasında AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in şu anlamlı hezeyanını hep birlikte dinleyelim.
Hepsi taşınabiliyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Ya bir teşekkür edin önce ya. Şu AK Parti'ye bir teşekkür edin. 87 milyon adet. 2003'te sayısı olan zeytinlik şu anda 210 milyon. Nasıl oldu bu?
Abdullah, üzülerek belirtiyorum ki biz AK Parti'ye teşekkür etmiyoruz. Ne işe yaradığını okuyup okuyup anlamadığım iklim yasası kabul edildi. Daha az petrol mü? Hayır. Daha az kömür mü? Hayır. Neyse, belki siz anlarsınız, açıp okuyabilirsiniz. Sevgili Cumhurbaşkanımız hangi güncel tartışmalar olduğunu bilmediğim o tartışmaya ışık tutması için telgraf hatırlatmakta bir fayda gördü ve hatırlattı. Hafta sonuna huzurla giriş yaptığımız 5 Temmuz sabahına Adana, Antalya ve Adıyaman Belediye Başkanlarının gözaltına alındığı haberiyle uyandık. Ve işte karşınızda baklava. Jelibon Osman'ın bu çok özendiği baklava çalışmasını da hep beraber görmüş olduk. Şükürler olsun. Türk siyasetine yön veren bu yakışıklı İmamoğlu davası TRT'de yayınlansın diyerek hepimizi şaşırttı. İstibdat dönemini aratmayan karartma uygulamasını da buraya koyalım. Sayın Cumhurbaşkanımız İmralı heyetiyle görüştü. Her zamanki gibi tüm sırrını koruyan o görüşme sonrasında görseli göstermem yeterli olur diye düşünüyorum.
Biz bunu yemedik ha.
En düşük emekli aylığı görüşmelerinde AK Partili vekilden kahkaha gelince Bekir Bozdağ bile biraz sinirlendi. Hepsine acil şifa diliyorum. Sizler için hiçbir masraftan kaçmadığım bu harika, bu mükemmel, bu bebeksi içeriği umarım çok sevmişsinizdir. Size Temmuz'un ilk 10 gününün beni en çok güldüren haberiyle elveda diyorum. Bye.
Erdoğan'ın şoförlüğünden milletvekilliğine kadar yükselen bir organizma var. Yeliz! Böyle insana benziyor ama organizma. Yeliz! Birisi abuk subuk bir yayın yapıyor. Kullanıcının adı Yeliz. Yeliz! Sonra bu beceriksiz ekrana bir basıyor. Yeliz! Kamera bir dönüyor. Yeliz! O iğrenç bıyıklarıyla karşınızda Ahmet Hamdi Çamlı.